Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sadakatul fitri. Fıtır sadakası. Sual. Sadakatul fitri mâzâ hukmuhu? Fıtır sadakasının hükmü nedir? Bu arada yüz otuz beşinci sayfadayız. Cevap. Hiye vacibetun alel hurril müslim. Hür Müslüman olan kimseye fıtır sadakası vaciptir. Ne zaman ama? İzâ kâne mâliken li mikdârin nisabi. Nisap miktarına malik olduğu zaman. Min eyyi malin kâne. Hangi mal olursa olsun. Kâne fâzilen an meskenihi ve thiyâbihi ve esâsihi ve farasihi ve silâhihi. Silahı, atı, ev eşyaları, elbisesi ve oturduğu mesken hariç e, nisap miktarı mala sahip olursa bu kimseye fıtır sadakası vaciptir. Yani mesela diyelim ki bir kimsenin asli ihtiyaçları, evi, arabası, eşyasının dışında yüz bin lira değerinde bir tarlası var ve ticaret için değil bu tarla. Bu kimseye fıtır sadakası vacip mi? Vaciptir. Kurban vacip mi? Vaciptir. Ama zekat vacip mi? Zekat vacip değildir. Çünkü niye? Zekatın vacip olabilmesi için malın hakikaten veya hükmen nami artıcı olması gerekmektedir. Burada o yoktur. Sual. Ammen yuhricu sadakatel fıtri. Yani fıtır sadakasını kim için verir? Kim için çıkartır? Cevap. Yahrucuha an nefsihi. Kendi nefsinden çıkartır. Kendisi için verir yani. Ve an evladihi sığari. Küçük çocukları için verir kişi. Ve an abdihi lil hizmeti. Kendisine hizmet eden e, köle için de fıtır sadakası verir. Velev kâne kafiran, kafir olsa bile. Zira niye? Kendi kontrolünde, kendi hizmetinde. Evet, diğer soru. Yahrucu an veledihi sagîri min malil veled ev min mali nefsihi. Şimdi dedi ya yukarıda küçük çocuğunun e, fıtır sadakasını verecek. Peki bu fıtır sadakasını çocuğunun malından mı verir, kendi malından mı verir? Cevap. İzâ kâne lehu mâlun yahrucu min mâlihi. Eğer çocuğunun malı varsa fıtır sadakasını çocuğunun malından verir. Ve illa çocuğunun malı yoksa femin mâli nefsihi, bu durumda kendi cebinden çocuğunun fıtır sadakasını verir.
Evet, diğer soru. Hel yecibu alel mer'i en yueddi sadakatel fıtri an zevcetihi ve an evladihil kibari. Bir kişinin diyor hanımının fıtır sadakasını veya büyük çocuklarının fıtır sadakasını verme mecburiyeti var mıdır? Hanımının fıtır sadakası kocasına mı vaciptir? Cevap. La yecibu aleyhi ihraciha aniz zevceti. Yani hanımının fıtır sadakasını vermesi vacip değildir. Ve la anil evladil kibari. Büyük çocuklarının da fıtır sadakasını vermesi vacip değildir. Ve in kanu fi ayalihi. Yani her ne kadar beraber yaşasalar da, her ne kadar bir aile olsalar da vacip değildir. Ne gibi? Kema la tecibu ihracuha an mumalikihi litticaret. Diyelim ki e, hepsi ayrı ayrı ticaret yapıyor. Diyelim kişinin hanımı zengin, e, e, zekat veriyor. Zekat kime vacip oluyor? Ona. E diyelim bu durumda e, adamın da var. Yani adam ayrı bir zengin, hanımı ayrı bir zengin. Keseleri ayrı diyelim. Nasıl ki adam hanımının zekatını vermiyorsa bu durumda da aynı şekilde hanımının fıtır sadakası kendisine vacip değildir. Ha bu ödeyemez, veremez anlamında değildir. Örfümüzde genelde hep zaten genelde e, koca karşılar. Küçük çocuklarınkini zaten baba vermekle mükellef. Genelde eşler, kocalar verir ama vermek vermesi vacip midir? Değildir. Ama verdiği zaman geçerli olur. Evet, sual. Diğer soru. Abdun beyne şerikeyni feala men yecibu edâ'u sadakatil fıtri anhu. Bir köle var. Köle üzerine iki kişi ortak. Şimdi ne demiştik? Bir adamın kölesi olsa bunun zekatını verecek. Peki köle iki kişi arasında ortak. Bu durumda ne olacak? Cevap: La yecibu ihracuha anhu ala vahidin minhuma. Bu durumda ikisine de zekat ve e, fıtır sadakası vacip değildir. Yani herhangi biri fıtır sadakası vermek vermesi gerekmez. Çünkü niye? Sanki yani bütün değilmiş gibi kabul edilir. Sual. Diğer soru. Meta tecibu sadakatul fıtri. Peki fıtır sadakası ne zaman vacip olur? Yani artık ne zaman adama ver, şu an vereceksin denir. Cevap. Sadakatul fıtri tecibu bi tulu'ul fecri thani min min yevmil fıtri. Yani bayramın e, birinci günü, fıtır günü, Ramazan bayramının birinci günü fecri sani, yani güneş doğduktan sonra vacip olur. Femen mate kable zâlike. Yani bir kimse Ramazan bayramının birinci günü güneş doğmadan önce ölürse lem yecib ihracuha anhu, o kimseye fıtır sadakası vacip değildir.
Ve keza aynı şekilde zaten öldü diyorsunuz, ne alakası var? Şimdi başka bir misal, orada zamanı belli etmekte. Men esleme ev velede ba'de tulu'ul fecri. Yani bir kimse e, bayramın birinci günü güneş doğduktan sonra doğsa, çocuk güneş doğduktan sonra doğsa veya da güneş doğduktan sonra Müslüman olsa, e peki ne olacak? Lem tecib sadakatul fıtrı aleyhi ve la anhu. O Müslüman olan kimse üzerine de o yeni doğan, yani bayramın birinci günü güneş doğduktan sonra doğan çocuk üzerine de fıtır sadakası vacip değildir. Sual. Peki hel lidâlike vaktun müstehabbun. Bu vacip vakit. Peki bunun diyor müstehap vakti var mıdır, var mıdır bu fıtır sadakasının? Cevap. Naam. Yustahabbu en yuhrice sadakatel fıtri yevmel fıtri kablel huruci ilel musalla. Yani fıtır sadakasını diyor Ramazan bayramının birinci günü e, namaza gitmeden önce vermek müstehaptır. Yani bayramdan önce vermek müstehaptır. Çünkü niye? Yani belki ihtiyacı olan olur, bir şey yapan olur, ihtiyaçlarını karşılayacak olur. Yani Ramazan içerisinde vermek lazım bayram gelmeden. En güzeli müstehap olan budur. Sual, diğer soru. Fe in kaddemaha kable yevmil fıtri mâzâ hukmuhu. Yani müstehap olan vakit neydi? Namaza gitmeden önce vermesiydi. Peki adam bayramdan önce, yani Ramazan bayramı gününden önce verse ne olur? Cevap: lev eddâhâ kable yevmil fıtri cane caze. Fıtır gününden önce, yani Ramazan bayramının birinci gününden önce verse caizdir ki güzel olan da budur. Evet, sual, diğer soru. Ve in ahhara an yevmil fıtri. Fıtır sadakasından e, fıtır gününden, yani Ramazan bayramının birinci gününden sonra birinci günü vermedi diyelim. Ne olacak? Sonraya tehir etti. Cevap. İn ahhara anhu, bayramın birinci gününden sonraya tehir ederse lem teskut anhu, düşmez. Yani birinci günü vermek lazım. Birinci günü vermedi. E, kurtardı mı? Yok, kurtarmadı. Ve kâne aleyhi ihracuha. Onu yine vermesi gerekir. O miktarı çıkartıp verecek yani. Sual. Diğer soru. Men huve masrifun sadakatel fıtri. Musrifun sadakatel fıtri. Yok. Men huve masrafun sadakatul fıtri. Peki fıtır sadakası kime verilir?
Cevap. Huvel fakiru, fakir olan, vel miskinu, miskin olan, ellezî lâ yemliku nisaben min eyyi malin kâne. Hangi mal olursa olsun hiçbir şekilde nisap miktarına malik olmayandır. Nisap miktarına malik olmayan herkese verilebilir. Burada genel manada zekat kime verilirse fıtır sadakası da ona verilir. Ama vel amiline aleyha diye o Allah Teala sekiz sınıfı sayarken vel amiline aleyha, o yolda çalışanları söyledi. Yani zekat memurları. Zekat memurları zengin dahi olsalar çalıştıklarından dolayı çalıştıkları işin ücretini zekat topladıkları zekattan alabilirlerdi. Ama bu kimselere her ne kadar e, zekat alabilseler de sadakayı fıtır verilmez. Çünkü onlar nisap miktarına maliktir. Evet. Diğer soru men nef'u fi ihraciha, yani bu zekatı vermekteki sadakayı fıtır, yani vücudun zekatıdır bu. İnsan yaşadığından dolayı doğan bebeğe bile birinci günü e, güneşten önce doğan çocuğa da fıtır sadakası vacip oluyordu. Yani bu vücudun zekatıdır. Peki bunu vermekteki fayda nedir? Rava Ebu Davud an Abdullah ibn Abbas radıyallahu teala anhuma. Ebu Davud Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor ki kâle Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam farz kıldı neyi? Zekatel fıtri, fıtır zekatını, fıtır sadakasını. Niçin? Tahareten lissiyami, oruca temizlik olsun diye. Minel lagvi, işte boş konuşmalardan, varrafi, pislik, dedikodu, gıybet, bunlardan e, olsun diye. Ve da'meten lil mesakin, işte miskinlere de yemek olsun diye. Onlara da bir hediye işte. Peki kem miktaru sadakatil fitri? Peki fıtır sadakasının miktarı nedir? Cevap. Miktaru sadakatil fitri nisfu sa'in min burrin. Buğdaydan yarım sa'dır. Ev sa'u sa'un sa'u min temrin veya da e, hurmadan yarım sa'dır. Ev zebibin veya üzüm, kuru üzümden yarım sa'dır. Ev şe'airin veya da arpadan yarım sa'dır. Şimdi devam edelim, tamam. Lev edda sual, diğer soru. Lev edda min gayri hâzihil eşya, yani ne dedi? Arpa, buğday, kuru üzüm, e, bunların dışında verse diyor fıtır sadakasını. Kedderahim, para vel fulus, o da bir para çeşidi. Vel uruzzi veya da pirinç diyelim. Ve zurati veya da mısır. Yani saydıklarının dışında e, para da olabilir veya başka bir e, baklagil, hububat, onlardan verse caiz midir? Mesela mâzâ hukmu? Bunun hükmü nedir? Cevap. Hâzihi mes'eletul edâi bil kıymeti. Bu kıymet ile e, eda etme meselesidir. Felev edda mine gayril burri, buğdayın dışında, evit temri, hurmanın dışında, evi zebibi, kuru üzümün dışında, evi şairi, şairi, arpanın dışında, ma yebluğu kıymet ahad hâzihil eşyai. Bu mesela ne dedi? Arpadan yarım sağ veya e, arpadan bir sağ, e, hurmadan, e, kuru üzümden, e, bundan hmm, arpa değil buğdaydan bir sağ, arpadan yarım sağ. Bunun değerine ulaşırsa, yani bu vereceği şeyler, bu e, bir sağ buğday, yarım sağ e, üzüm, kuru üzüm, ondan sonra hurmanın değerine ulaşırsa, ma yeblugh kıymete ahad hâzihil eşya ve huve yenvi edâe sadakatil fıtri ve e, fıtır sadakasını da vermeye niyet ederse etzehu anha, caizdir, yani farklı şeylerle de verebilir. Peki geldik deminden beri sağ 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 diyoruz. Sual. Es-sa'u ma miktaruhu. Sa'ın miktarı nedir? Huve inde Ebi Hanifete ve Muhammed rahimehullahu teala semaniyetu ertalin bil Iraki. Irak rıtılları ile beraber sekiz rıtıldır. Yani rıtıl sıvıları ölçme birimi. Biz litre diyoruz ya, odur yani sekiz rıtıl. Ve inde Ebi Yusuf rahimehullahu teala miktaruhu hamsetu ertalin. Bu Yusuf'a göre beş rıtıldır ve sülüsü rıtılın beş rıtıl artı üçte bir rıtıl. Yani beş rıtılın üçte biri. Şimdi yine anlamadık bu. E biliyorsunuz bizim kitabımızın müellifi Muhammed Aşık diyor ki e, dipnotta ve inni seeltul ulemâ'e, ben ulemaya sordum bu rıtıl hakkında. Fî zâ ve qara'tu fî zâlike kutubehum. Bu hususta onların kitaplarını kurcaladım. Ve ihtelefel cevabu cidden. Cevap değişti. Yani hep farklı farklı cevaplar aldım. Bu rıtıllarda. Burada yukarıda söyle, bak onu söylemeyi unutmuştum. Buradaki rıtıl Irak rıtılıdır. Peki yani e, hep farklı farklı. Tam rıtılın bize göre ölçüsü ne? Ve tahassala indi min cemi'i zâlike. Bu bütün araştırmalarım neticesinde diyor, benim e, zihnimde şu meydana geldi. Yani şu bilgiye ulaştım.
Enne men edda iki kilogram yani minel hinda. Hinda buğday. Buğdaydan iki kilogram fi sadakatil fıtri e, fıtır sadakasında fe innehu ye'ti bizalike sadakatehu inde Ebi Hanifete. İmam Ebu Hanife'ye göre sadakasını vermiş olur. Fıtır sadakasını. Yani e, İmam-ı Azam'a göre neydi? beş Irak rıtılı. beş Irak rıtılı. Bu da neye tekabül ediyor? iki kilograma tekabül ediyor. Yani iki kilogram buğdaya tekabül ediyor. لِأَنَّ النِّصْفَ السَّاعَ لَا يَزِدُ عَلَى ذَٰلِكَ. Çünkü yarım sa'a diyor bundan fazla değildir. İzâ kâne sâ'u semâniyeti ertâlin bil Bağdadi. Ama bu ne zaman oluyor? Bağdat rıtıllarıyla beraber sekiz rıtıl olduğu zaman, yani Bağdat rıtılıyla sekiz rıtıl olduğu zaman bu e, yarım sağ e, bu iki kilogramdan fazlayı geçmiyor. Yani bizim göreceğimiz şu anda ne? Bize kısaca ulaşan iki kilograma ulaşmasıdır. E zaten bunu şu an artık Diyanet İşleri Başkanlığı e, belirliyor ölçüsünü bu ölçülere baz alarak. Burada başka. Burada bu mesele bitiyor. Burada dersi bitirelim. Allah nasip ederse yarın oruç bahsine başlayacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.